Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından hazırlanan ve uygulamaya konulan Damla Gönüllülük Hareketi çerçevesinde kırk farklı kentten Osmaniye'ye gelen kırk üç gönüllü genç, Figen Alhan İlkokulu'nda öğrencilerle bir araya geldi. Osmaniye'de unutulmuş değerlerin gün yüzüne çıkarılması ve çocuklarla eğlenceli aktiviteler yapmanın amaçlandığı projede gönüllü gençler tarafından öğrencilere duvar boyaması yaptırıldı. Kendi okul duvarlarına çeşitli resimleri nakşeden minik öğrenciler ardından gönüllü gençlerin gözetiminde oyunlar oynayarak doyasıya eğlendi. Proje hakkında bilgiler veren Damla Gönüllülük Projesi Proje Koordinatörü Rukiye Kale şu ifadelere yer verdi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirilen Damla Gönüllülük Hareketi projesi ile Türkiye'nin dört bir yanından gelen kırk gönüllü arkadaşımızla birlikte Osmaniye'de gönüllülük çalışmaları yapıyoruz. Bugünkü durağımız ise Figen Alhan İlkokulu. Burada arkadaşlarımız duvar boyası yapıp okula izimizi bıraktıktan sonra çocuklarla birlikte istasyonlara geçecekler. İstasyonlarımızda küme küme bazı faaliyetler gerçekleştirecekler. Bunlar inovasyon, kariyer, spor, medya, sanat temalı istasyonlardır. Bu istasyonların asıl amacı Osmaniye'de unutulmuş değerleri gün yüzüne çıkartmak ve çocuklarla eğlenceli aktiviteler yaparak onlara unutulmuş değerlerimizi hatırlatmaktır.
Geleceğimiz açısından çocuklarda oyunlar hakkında bir şeyler sunulması gerektiğini belirten Gençlik ve Spor İl Müdürü Sedat Acar ise şu şekilde konuştu.
Bugün burada kırk farklı ilimizden gönüllü gençlerimizin, bakanlığımızın özellikle ortaya koymuş olduğu büyük projelerden bir tanesi Damla Gönüllülük Hareketi'nde il il gezen bütün okullarımızı, çocuklarımızı o gittikleri illerde genel kültür manasında da o şehrin kazanımları, değerleri noktasında da birçok şey öğreten gençlerimizle beraberiz. Her yerdeyiz. Hakikaten her yerdeyiz. Gençlerin yüreğine dokunabileceğimiz her yaş grubundaki çocuklarımızla çok güzel organizasyonlar yapıyoruz.